yirmi ikinci cüze geldik. Bu sefer de bu parkta okuduk Kur'an'ımızı. Gürültü olduğu için ben çok sevmedim. Ama hiç yoktan iyidir. Her yerde de sarı çiçekler var. Arabamız da burada. Burası Eryaman. Eryaman çok güzel. Burada bisiklet yolu var bakın. Dünya değişsin yazan yerde otobüs durağı. İkindi namazını bu camide kılacağız inşallah. Eryaman. Eşhedü en la ilahe illallah.
Oyuncakistan Parkı. Burasının adı öyleymiş. Abdülkerim Saltuk Buğra Han Camii. Ezan bitti.
Camide ikindi namazını kıldık. yirmi yedi kat fazla sevabımızı aldık. Cemaatle kıldık tabii. Şimdi işimize gücümüze devam. Babam çiçeklere toprak ekleyecekmiş. Öbürsünün gübresi mi çok olur? Niye alıyoruz biz bunu? Hepsini hazır niye koymuyoruz?
Hepsi hazır zayıf oluyor. Bunlar da mineral daha çok.
Hmm. Hepsi hazır zayıf oluyormuş.
Şunu görüntülü arayalım. Neredesiniz siz? Dışarı çıktınız mı? Evde misiniz? He.
Şunu da vereceğim mi
He, onu ne zaman dün mü dediydin?
Ben de Kur'an okuyorum.
O, o da İnayet abilere mi gidecekler sonra?
Yok, İnayet abimlere mi?
Hopla teyzesine.
İnayet abilere ablam
Tek merhaba.
He, dün
Asude de dedesine yardım ediyor.
Ebrar demişti.
Ne ekiyorsun baba?
Ne içiyoruz?
Çarşıdayız diye.
Nane, nane aktarıyoruz.
Nane.
Nane, maydanoz, başka?
Ay şey, babam da bunlar
Soğan.
Soğan.
kocaman kocaman şey almışlar, maydanoz, nane.
Evet.
Ne ararsan var.
Bizim halimiz de böyle.
Kocaman şey almışlar, neydi?
Ben de Kur'an'ımı okuyorum.